Ne karışıyor senin Tahsin abin benim madeni bırakmama, taksicilik yapmama? Ne karışıyor? O şebek karı da dır dır vır vır akıl veriyor. Sorduk mu onlara?
Herhalde sormuşsun benden evvel. Tahsin abi bildiğine göre. Senin niyetlerini artık sofrada birileriyle konuşurken öğreniyorum.
Ben ona işçi temsilcisi diye haber verdim durumu. Danışmak için.
İyi ya. Danıştıysan o da ne düşündüğünü söyledi. Ne var bunda? İşine gelmediği için kızıyorsun.
Aklınca seni koruyor, öyle mi?
Seni de.
Kim oluyor be? Ha? Kim oluyor? Sen onu ne zannediyorsun? Söylesene.
Ne zannedeyim? Benim teyzemin oğlu senin de en yakın arkadaşın.
Bana bak Emine. Karşımda diklenip durma öyle.
Ne diklenmesi be? Soruyorsun, söylüyorum.
Söyleme. Kimse de söylemesin. Teyze oğlun değil, baban olsa dinlemem. Hiç kimsenin benim aile işlerime karışma hakkı yok. Ukala dümbelekleri, tamam mı?
Tamam tamam, ne halin varsa gör.
Emine kız. Bunlar ne?
Hı. Çek elini.
Niye? Haplar almışsın ya.
Onun için almadım ben.
<laughs> Baş ağrısı için değil herhalde.
Eh, bırak beni! Az evvel canavar gibi bağırıyordun.
Boş ver, geçti o.
Hı. Sen bana baksana. Hep senin istediğin zaman, hep senin istediğin şey mi olacak? Bu kadının da bir istediği, bir istemediği var mı diye düşünsene. Kapındaki köpek miyim ben senin? Gel deyince geleceğim, git deyince gideceğim. Hadi bırak beni.
Bu zamanda eve para mı yatırılırmış? İşte ev. Sizden kira mı istedik? Şunu kafana koy, taksicilikte iş yok.
İyi baba, düşünürüz. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Hadi eyvallah. Bakalım daha kimler akıl öğretecek. Ulan ne dünya be!
Ne diyor bu?
Bilmem, kendine sorsaydın.
Senle de dalaştı mı?
Ne yaptığının farkında değil.
Bence şu sıra oğlana diklenme.
Ne bildin diklendiğimi?
Kız, daha bunamadım, bana bile efe gibi dikleniyorsun.
Diklenirim ya. Yetti bitti artık. Yıllarca saçımı size süpürge ettim. Ne gördüm ki ha? Ne gördüm ki?
Emine, kızım, sen akıllı kızsın, onu ancak sen çekip çevirebilirsin. Yüzüne değil, arkandan da söylüyorum, onu bir sen idare edersin.
Hayrola Şükran Hanım?
Ah sormayın, musluk bozuldu, sular şakır şakır akıyor. Anlamıyorum ki, erkek işi bunlar. Birini bulabilir miyim diye bakıyordum.
Ben baksam?
Ay zahmet olmazsa ne olur. Aa!
Bu musluğun bir şey yok ki. Akmıyor işte.
Allah Allah! Elinizde sihir mi var ne? Ay vallahi şakır şakır akıyordu.
Başka yapılacak bir şey var mı?
Olmaz mı? Erkeksizliğin eksikliği biter mi? Ay, size bir kahve yapsam?
Sırası mı şimdi?
Ay, Reşit Bey, dur size bir kahve yapayım.
Başlatma kahvene şimdi.
Ay! Reşit Bey, Reşit Bey ne olur! Sonra ikimiz de pişman olacağız.
Şimdi mi aklın başına geldi?
Ah!
Nereye gidiyorsun?
Şükran'a, akıllı yarim çantasını bizde unutmuş. Sevabına götürüp verivereyim. Şükran! Ne oluyor burada? Allah kahretsin ikinizi de!
Emine kızım, ne var, ne oldu?
Ne olduğunu oğlun olacak o ite sor! Sizin yanınıza komam bunu! Alçak namussuz köpek! Çık ulan dışarı! Öldüreceğim seni! Allah'tan korkmaz itler! Yüzsüz köpekler! Hala oradasınız değil mi?
Namussuz karı! Yaşatmam seni bu mahallede! Öldüreceğim seni! Çık ulan! Ah!
Ne oluyorsun be, alemi ayağa kaldırdın, ayıp değil mi?
Al çocuğunu be! Ah! Ah! Asıl sizin yaptığınız ayıp! Ah!
Yürü!
Ah!
Nereye gidiyoruz?
Soysuzlar! Alçak herif!
Bana bak, şiretliği bırak!
Ah! Ah!
Allah cezanı versin!
Ah! Ay!
Yürü!
Ay!
Bak!
Yürümüyorum be!
Karı yürü!
Ah! Bırak! Bırak!
Bana bak!
Ah! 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 Ver çocuğumu bakayım, ver! Ah!
Yürü!
Ah!
İçeri!
Ah! Soysuz herif! Soysuzlar! Ahlaksızlar! Ah!
Gir bakalım!
Ah! Nankör! Nankör hain! Bu muydu sonunda bana edeceğin? Alçak!
Emine kes artık! Yetti be! Ulan ne şiretçiymişsin sen!
Dur! Dur, daha bitmedi alçak! Al! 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 Al!
Sus be!
Durun yahu, derdiniz ne be?
Gözüne dizine dursun inşallah!